Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bütün Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Hepimize kutlu, mutlu olsun diyorum ve bugüne yakışır güzel bir pasta tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Tenceremi ocağıma alıyorum ve kremasını hazırlamak için içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı da un ilave ediyorum. 1, bu da 2 ve üzerine şimdi sütünü ilave edeceğim. 4 su bardağı süt kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bunları bir karıştırmak istiyorum şu son bardağı da döktükten sonra. Çünkü nişasta hemen sertleşiyor ve tenceremizin dibine yapışıyor. Onun için şöyle bir karıştıralım, onlar birbirine bir geçiş sağlayalım. Daha sonra şekerini ilave edeceğim. Evet, 1 su bardağı kadar toz şeker ilave edip karıştırıyorum arkadaşlar. Şekerini az isterseniz biraz daha az kullanabilirsiniz tabi. Ve gördüğünüz gibi kıvam alana kadar kısık ateşte sürekli karıştırmak şartıyla pişiriyorum ve daha sonra ılımaya bırakacağım. Kaynar buharı gittikten sonra bir paket vanilya ve yarım paket krem şanti ilave ediyorum. Ayrıca bir yemek kaşığı da tereyağı koyup iyice soğumadan bunları karıştırarak erimesini sağlayacağım. Evet, kremamız soğurken biz de bisküvilerini hazırlayalım. Onun için bir çay bardağı ılık süt ve 2 tatlı kaşığı kadar toz şekeri bir tabağın içerisinde eritiyorum. Bunları bisküvileri ıslatmada kullanacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi tepsimin tabanını sadece su ile ıslatıp süzdükten sonra nemli kalmasını sağladım. Ve alt kısmına şöyle bir Hindistan cevizi gezdiriyorum. Bisküvilerin daha kolay kalkması için daha sonrasında servis yaparken. Şimdi de ılık sütte ıslatıyorum bisküvilerimi ve tepsimin tabanına yerleştiriyorum. Ve şimdi de arkadaşlar buz gibi olmuş kremam tam da kıvamına gelmiş ve güzel bir şekilde bisküvilerimin üzerine kaşık kaşık yerleştireceğim. Hepsini ortaya boca etmiyorum çünkü sürmesi zor oluyor ve bisküvilerin kaymasına sebep olur. O yüzden şöyle kaşıkla her yerine döküp sonra da düzleştireceğim. Kıvamı gayet güzel olmuş arkadaşlar. Tam da böyle olması gerekiyor. Ve sevgili arkadaşlar, bu kırmızı kek kırıntılarını daha sonra nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi isterseniz hemen pastamıza devam edelim. Daha önce ay yıldızı ben kalıp şeklinde kestim. Streçle kapladım. Kremaya yapışmaması ve temizlik açısından şöyle yerleştiriyorum. Şimdi de bu hazırlamış olduğum kırmızı kek kırıntılarını blenderdan geçirdim ve üzerine dökeceğim. Her yerini kaplayacağım. Sevgili arkadaşlar, kırmızılığı daha önce pasta boyasıyla hazırlamış olduğum kek vardı. Keki blenderdan geçirerek bu şekilde elde ettim. Siz tarifini öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımda Sevgililer Günü pastası olarak anlattığım videoma bakarsanız ayrıntılı olarak oradan da bilgi elde edebilirsiniz diyorum ve kaplamaya devam ediyorum ben. Mümkün olduğu kadar beyaz yer kalmamasını sağlayacağım. Ay yıldız dışında.
Ve şimdi de kalıplarımı çıkarmak istiyorum dikkatli bir şekilde. Gayet de güzel olmuş. Hiç de yapışmamış streç olduğu için. Şimdi yıldızımızı çıkaralım. Evet, bu da çıktı. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı elde ettik. Yalnız ortada kremanın görünmesini istemiyorum. Kırmızı kek kırıntılarıyla uyum sağlaması için beyaz olan yerlere ay yıldıza Hindistan cevizi dökerek kaplıyorum üstünü. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi özel bir günde özel bir pastanın yapımını sizlerle paylaştım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Ayrıca görüş ve düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.